Bunlar ıspanaklı. Bunlar peynirli. 4 tane hamurumuz kalmıştı. Onları da peynirli yaptık. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıspanaklı gözleme yapacağız. Hamurumuzu ben daha önceden mayaladım. Kabarmış bu da böyle burada. Çok güzel mayaya gelmiş, yani mayalanmış. Çok güzel görünüyor hamurumuzun kıvamı kabarmış. Tavada gözlemelerimize başlayalım arkadaşlar. Tavada pişireceğim. Arkadaşlar, ben hamurumu açmaya başladım. Hamurum güzel kabarmış, mayalanmış. Şunları böyle yapayım biraz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız iyiyim. Bugün cumartesi. Çocuklar falan evdeler. Ispanaklı gözleme yapalım dedik bugün evde hepsi çocukların. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah iyilik versin. Çok şükür yasaklar da kalktı 2 haftadır. Rabbim sağlık versin. Ben açayım bir tane. Nasıl olacak? Hamurlarımı böyle küçük açtım, aldım arkadaşlar. Küçük tuttum yani. Kalın olmasın diye. Tavamda kızartacağım. Ispanaklarımı da burada kavurdum biraz. Tepsimde koydum. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Destek verirseniz desteklerinize. Vallahi bugün dışarısı da çok güzel, sıcak. Havalar çok güzel oldu. Isınmaya başladı.
Hamurum bu büyüklükte yeterli bana arkadaşlar. Tavamın altında yakayım. Biraz ısınsın. Bir damla yağ atayım ben buna. Dibine tutmasın. Gerçi tavama tutmuyor ama dibine. Sizler ne yaptınız bugün akşam menüsüne? Ben açıyorum arkadaşlar. Açtıklarımı kenara koydum. Tepsim biraz ısınana kadar. Isınsın tepsim biraz. Isınınca koyarım tepsi. Merdaneye de yapışıyor. Niyeyse. Arkadaşlar hamurlarım da bayağı oldu gene. Hiç azı gözüm görmüyor. Az yapayım diyor. Ama bayağı da oldu hamurlarım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tane göstereyim. Ispanaklarımı soğanla kavurdum biraz. Baharatını, tuzunu attım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde yapalım arkadaşlar. Biraz kısalım. Kısık ateşte pişirelim. Tavamız ısındı. Birazını da patatesli yapayım demiştim ama patates haşlamamışım. Böyle ıspanakla yapalım.
Çok güzel oluyor böyle bu şekilde arkadaşlar. Ben sürekli yapıyorum. Şu şekilde çok güzel. Aslında imkanım olsa, yerim olsa saçta daha güzel oluyor ama saç koyacak yer yok. Böyle tavada idare ediyoruz. Ben pişirmeye devam ediyorum. <coughs> Pişirmeye bak. Burada pişirdiklerimi buraya koyuyorum. Açtıklarım burada. Kızarıyor burada, kızarsın. Açtım hamurlar da buradalar. Pişenler bak böyle çok güzel oluyor arkadaşlar. Kızartıyorum. Böyle ay şeklinde, yarım ay şeklinde. Çok güzel. Pişenleri alayım. Yağlıyorum arkadaşlar üstüne. Hafiften şöyle yağ sürelim. Kuru olmasın. Yağ sürmedik mi kuru oluyor. Böyle hazırladıklarım burada. Ben açmaya devam edeyim bir taraftan da. Tek kişiyle zor oluyor arkadaşlar ya. Bir tane de pişiren biri olsa hem aç hem pişir, insanı biraz oyalıyor.
Bol ıspanaklı. Bol bol koyalım ıspanağını. Şöyle şu şekilde. Kapatalım buralarını da açılmasın pişerken. Hamurum mayalı hamurdan. Mayalı hamur. Merdanemin de burası çıkıyor sürekli. Bol bol koyalım. Şu şekilde kapatalım. Açtıklarım da buraya birikti bayağı. Şunları bir önce kızartalım. Gerisini sonra açalım. Bir tane daha koyalım buraya. Sığar herhalde tavamıza. Şöyle. 3 taneyi rahat aldı. Kokusu çok güzel geliyor. Bunlar kızarsın. Devamını açalım. Hamurum erimeye başlayacak şimdi. Buraya da ıspanağımın suyu aktı arkadaşlar. Şöyle. Suyu da akıyor. Katlayalım. Şuraya koy. Önceden yaptıklarımı koyayım. Yumuşamaya başladı hamurum. Açıp buraya koymuştum.
Sondakilerine de az gelecek galiba ıspanağı. Baştan bol koyduk. Çok var diye. Çok güzel kızarıyor. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar böyle. Tavada da çok güzel oluyor. Saçla yapmanıza gerek yok illaki. Benim imkanlarım böyle, ben böyle yapıyorum. Tavada. Gözlemelerimizi bitirdik. Servise hazır. Bunlar ıspanaklı. Bunlar peynirli. 4 tane hamurumuz kalmıştı. Onları da peynirli yaptık.